Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle A yüz birin otuz Ocak tarihinde çıkaracak olduğu çeyiz ve mutfak gereçleri kataloğunu inceleyeceğiz. Lütfen videomuza başlamadan önce videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler. Essenso Tava ve Sahan Set beş yüz yirmi dokuz. Bambu kapaklı borosilikat yağlık yüz seksen dokuz. Tencere seti altı parça sekiz yüz kırk dokuz. Borosilikat demlik iki yüz on dokuz. Luminarc yemek tabağı kase kırk dört lira elli kuruş. Paşabahçe Innovation oval tabak seksen dokuz. Borcam kapaklı fırın kabı iki yüz on dokuz. Dantel çay bardağı altılı set yüz kırk dokuz lira. Aurora çay tabağı altılı iki yüz on dokuz. Diamond meşrubat bardağı dörtlü yüz yetmiş dokuz. Kristal tepeli kek fanusu iki yüz kırk dokuz. Pratik basmalı rondo yüz altmış dokuz. Desenli baharatlık on dokuz lira. Ahşap saplı silikon mutfak ürünleri ikili set yetmiş beş lira. Kapaklı hamur leğeni on litre yetmiş dokuz lira elli kuruş. Baharat çeşitleri ve kaşık setleri on iki lira elli kuruş. Cam mark su şişesi doksan dokuz. S E G buzdolabı on bin dört yüz doksan dokuz. S E G çamaşır makinesi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Kiwi musluklu su sepili dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Arzum el blender seti bin altı yüz doksan dokuz lira. Starcom akıllı tartı iki yüz doksan dokuz lira. Kiwi kuru ve ıslak halı yıkama makinesi üç yüz dört üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Kiwi diş fırçası seti iki yüz doksan dokuz lira. Aprilla boyun masaj aleti dokuz yüz doksan dokuz lira. Aprilla saç kesme makinesi altı yüz doksan dokuz lira. Aprilla saç kurutma makinesi bin beş yüz doksan dokuz lira. Singer dikiş makinesi dört bin iki yüz doksan dokuz lira. Çift kademeli saç düzleştiricisi altı yüz doksan dokuz lira.
Kiwi narenciye sıkacağı üç yüz doksan dokuz lira. Pierre Cardin'in epilatör dört yüz doksan dokuz lira. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz bu kadardı. Lütfen videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi günler.